Merhabalar, ismim Şevval. Ben Elazığ Şubesi'nde Mahir Bey'e başladım yaklaşık 1,5-2 ay önce. Tatlı bağımlılığım vardı, tatlıyı çok seviyordum. Çok düşkünlüğüm vardı, kola, cips, işte abur cubur tarzı. Başladığımdan beri tam olarak 15 kilo verdim ve çok da memnunum, hala da devam ediyorum. İlgi alakalarından, seanslardan, bütün her şeyden çok memnunum yani. Mahir Bey'e teşekkür ederim. Çalışan bütün herkese buradan teşekkür ediyorum. Kızımla da çok güzel ilgileniyorlar burada. Yani aile gibiler, sağ olsunlar.